Bağırsak mikrobiyotası insan vücudunda sindirimden bağışıklığa, metabolizmadan nörolojik işleyişe kadar pek çok sistem üzerinde etkili olan mikroskobik organizmalardan oluşan bir ekosistemdir. Bu mikrobiyal denge bozulduğunda birçok hastalığın ortaya çıkabileceği bilinmektedir. Bağırsak florasının yeniden dengelenmesi amacıyla uygulanan tedavilerden biri fekal mikrobiyota transplantasyonudur. Tıbbi literatürde F M T olarak kısaltılan bu uygulama, sağlıklı bireylerden alınan dışkı örneklerinin özel işlemlerden geçirilerek hastaya verilmesi esasına dayanır. F M T, kolonoskopi, nazoduodenal tüp veya kapsül formunda uygulanabilmektedir. Kullanım amacı bozulmuş mikrobiyotayı sağlıklı bakterilerle yeniden kolonize etmektir. Bu uygulamanın bugüne kadar etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış tek endikasyonu tekrarlayan Clostridioides difficile enfeksiyonudur. Özellikle antibiyotik tedavilerine rağmen tekrarlayan vakalarda fekal mikrobiyota transplantasyonu yüzde seksen beş ila yüzde doksan oranında başarı göstermektedir. Bu yüksek başarı oranı nedeniyle Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi yani F D A bu sınırlı endikasyonda kontrollü kullanıma izin vermektedir. Son yıllarda mikrobiyota naklinin ülseratif kolit, Crohn hastalığı, irritable bağırsak sendromu, obezite, insülin direnci, tip bir diyabet, multiple skleroz ve Parkinson hastalığı gibi birçok kronik hastalıkta da potansiyel taşıdığına yönelik çalışmalar yürütülmektedir. Bununla birlikte bu alanlarda F M T'nin etkinliği henüz randomize kontrollü çalışmalarla yeteri düzeyde desteklenmemiştir. Bu nedenle difficile dışındaki tüm kullanımlar güncel tıbbi sınıflamada deneysel uygulama statüsündedirler ve etik kurul onayı ile yürütülmektedirler. Mikrobiyota nakli bazı riskleri de beraberinde getirebilmektedir. Çok ilaca dirençli bakterilerin alıcıya geçişi, bağışıklık sistemi baskılanmış hastalarda ciddi enfeksiyonlara yol açması ve yeni flora ile birlikte istenmeyen bağırsak semptomlarının gelişmesi gibi durumlar rapor edilmiştir. iki bin yirmi yılında F D A tarafından yayınlanan uyarılar özellikle donör tarama süreçlerinin titizlikle yürütülmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Dışkı örneklerinin çoklu patojen taramasından geçmesi ve yüksek riskli donörlerin elenmesi hasta güvenliği açısından zorunlu hale gelmiştir. Son yıllarda geleneksel F M T uygulamalarının yerine standartlaştırılmış ve saflaştırılmış mikrobiyal preparatlar öne çıkmaktadır. iki bin yirmi iki yılında F D A tarafından onaylanan Rebyota isimli ürün bu yaklaşımın ilk örneği olarak kapsül formunda piyasaya sunulmuştur. Bu tür ürünler dışkıdan tamamen arındırılmış ve kontrollü mikrobiyal içeriklerle hazırlandığı için bulaş riski açısından daha güvenli kabul edilmektedir. Ayrıca kişiye özel mikrobiyota profillenmesi ve hedefe yönelik bakteri kombinasyonları üzerinde çalışan yeni nesil projeler de klinik aşamaya ulaşmıştır. Mevcut bilimsel kanıtlar değerlendirildiğinde mikrobiyota nakli günümüzde yalnızca tekrarlayan difficile enfeksiyonlarında standart tedavi olarak kabul edilmektedir. Diğer tüm kullanım alanları araştırma safhasında olup klinik uygulamaya geçmeden önce daha fazla bilimsel veri ve düzenleyici onay gerektirmektedir. Bu nedenle F M T'nin her hastalığı tedavi ettiği yönündeki iddialar bilimsel temelden yoksundur ve hasta güvenliği açısından sakıncalı uygulamalara neden olabilir. Modern tıp yalnızca bilimsel kanıtlarla desteklenen Uygulamaları esas alır. Bu yaklaşım hem bireylerin sağlığını korumanın hem de tıp mesleğinin güvenilirliğini ve etik duruşunu sürdürebilmenin temel şartıdır. Bilim dışı iddiaların tedavi haline gelmesi ancak güçlü veriler ve uzun vadeli araştırmalarla mümkün olabilir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.